Sermet nerede?
Hadi kalkalım biz ya.
İyi.
Dışarıda. Biz de yatalım ya.
Hadi iyi geceler. Zafer'e ne yaptın? Camdan atmış kendini. Ya da atılmış.
Ne?
Kabus bu ya.
Yeter artık Ali. Birazcık şunu iç.
Efendim?
Ali. Ağlıyor musun lan sen?
Ali yok artık abi. Ali yok. Ali bitti. Bu son. Son bir duble daha içiyorum abicim. Maaşımdan kesersin. Sabaha doğru da gün doğarken kaybolacağım abi ufaktan. Kaybolup gideceğim. Adres madres de bırakmayacağım. Tamam.
Ali.
Günaydın.
Günaydın.
Ben bir çay alabilir miyim?
Koyayım ben. Sermet Bey gece aradı. Sabah uyanınca beni merak etmesinler. İşim çıktı. İstanbul'a gidiyorum. Sabah söylersin dedi.
Sermet Bey gitti mi şimdi?
Evet. Keyiflerine baksınlar. Hiçbir şeylerini eksik etme dedi. Sipariş de verdim. Birazdan getirirler. Kahvaltı da hazır olur.
Teşekkürler.
İç lan şunu. İçsene oğlum.
Abi ayıltma beni.
Ali benim asabımı bozma. Ayılacaksın, adam gibi bana derdini anlatacaksın. Geri zekalı. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Zafer'e ne yaptınız?
Zafer, Zafer, Zafer ne abi ya? Aşk olsun bak. Ben diyorum ki içim diyorum yanıyor. Sen bana Zafer diyorsun ya.
Ali, ne içirdiniz lan buna? Ne içti lan?
Abi o çok içti. 1,5 büyük içti. Onu bırak gitsin yatsın dinlensin abi. Komada gibi bir şey şu anda. Zafer olayını ben izah ederim abi.
Evet, ben onu alacağım. Yatıracağım birkaç saat.
Kalk lan! Kalk!
Siz de dinleyebilirsiniz, sonra konuşacaksınız. O şimdi biraz üzgün.
Yatağın altına hasta bezi falan serin. İşemesin altına.
Abi şimdi biz bu Zafer'i aldık. Ali abi aradı, alın götürün dedi. Ondan sonra bir temiz okşadık bunu. Sonra da mekanda bıraktık geldik.
Mekanda bıraktınız değil mi?
Evet abi, Ali abi aradı. Tamam dedi, yeter dedi dövdüğünüz. Biz de çıktık geldik abi.
Allah Allah. Efendim Deniz.
Niye gittin?
Gitmem gerekiyordu, evde problemler vardı.
Dönmeyecek misin?
Ali'nin bir sıkıntısı var, onu halletmeye çalışıyorum.
Ali niye iyi değil?
Takma sen, siz keyfinize bakın. Ben bakacağım durumlara.
Sermet gelmen gerek.
Niye?
Çünkü ben sabah kalkıp seni göremeyince çok kötü oldum.
Ya Deniz, öyle manasız bir gerginlik yaşadık. Öyle yani zafer mafer çözemedim ben işi.
Ben ondan bahsetmiyorum. Konuşmamız gerek bizim. İkimizin konuşması gerek. Sen en başından beri bana çok mesafelisin. Ben senin duygularından emin olamıyorum.
Ya sen bir de üste çıkıyorsun zeytinyağı gibi.
Her şeyi zorla sanki benim isteğimle yapıyor gibisin. Bir adım bile atmadın.
Seni oraya kim davet etti Deniz?
Sen beni öpmedin bile.
Ya Bismillahirrahmanirrahim Deniz.
Böyle elimden tutup gözümün içine bakıp seni seviyorum demedim bile.
Deniz.
Esas sensin beni yanına yakıştıramayan, sensin beni sevmeyen.
Ya ben seni niye istemeyeyim yani? Sen biliyor musun ben senin için ölüp bitiyorum.
Nasıl ölüp bitiyormuşsun?
Bayağı işte ölüp yani nasıl ölüp bitilirse öyle ölüp bitiyorum. Gözümü kapatamıyorum ben. Ne zaman gözümü kapatsam bir günah gibi sokuluyorsun yanıma.
O yüzden mi her defasında benden kaçıyorsun?
Tamam akşam geleceğim ben. Şuradaki işleri halledeyim.
Tamam. Ben seni camda bekliyor olacağım. Bay bay.
Vay arkadaş ben ölmüşüm bitmişim, benim ağlayanım yok ya. Ya şu halimize bak yani yarım saniyede yelkenleri indirdik aşağıya. Bu kadar derdin arasında bana söylettiğin laflara bak Deniz ya.
Kimi bekliyor olacaksın camda?
Aşkımı, sevgilimi, Sermet'i akşama kadar yolunu gözleyeceğim.
Tamam anladım. Dalga geç sen. Uyuyor mu Sermet?
Yok, gitmiş işte. Telefonda ona diyordum camda bekleyeceğim diye.
Ya tamam Deniz, anladık. Espri, ima falan yok artık. Boşuna kırıyoruz zaten adamı.
Ay! Yeter be! Aşığız kızım biz. Birbirimize deli gibi aşığız. Seviyoruz birbirimizi. Bir kurtul. Yeter. Aa! Ne düşündüğün de umurumda değil.
Ya ne diyorsun be? Çıkartma. Ne diyorsun? Delirdin. Anladık tamam. Yaptık bir hata. Özür de diledik. Gönlünü de aldık adamın. Benim için sonsuza kadar kapandı bu konu. Yeter uzatma Allah Allah. Hadi ya karnım aç benim. Hadi nerede Sermet? Uyanmadı mı? Fırat nerede? Kalkmadı mı? Fırat! Sermet! Kalkın hadi ya.
Aşığım diyorum, aşık.
Allah Allah. Sermet!
İnanmadım.
Fırat!
Kızım, aşığım aşık. Duyuyor musun sen beni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.